Herkese merhabalar sevgili dostlarım. 7 Şubat 2021 Pazar gününden piyasaları konuşacağız. Yeni haftada bizi neler bekliyor? Dolarla başlayacağız. Altın, gümüş devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi piyasalarda tabii ki olağan dışı hareketler görüyoruz fiyat seviyelerinde. Bu hareketler devam edecek mi? Bizi neler bekliyor? Beklentiler neler? Önemli açıklamalar var. Bunların hepsini değerlendireceğiz. Farklı olarak piyasa yapıcı mantığıyla düşüneceğiz arkadaşlar. Ve teknik seviyeleri de sizlerle paylaşacağım. Şimdi önemli açıklamalar var dedik. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı'ndan faiz indirimini uzun bir süre gündeme almamız mümkün gözükmüyor açıklaması geldi. Şimdi faiz deyince öncelikle Türkiye'deki faiz oranlarını bir hatırlayalım. Türkiye şu an yüksek faiz veren ülkeler arasında arkadaşlar. İşte Avrupa'da ilk sıradayız. Dünyada ise 7. ya da 8. sırada yer alıyoruz diye hatırlıyorum. Yani oldukça yüksek faiz oranlarına sahibiz ve son bir senedir de hepimizin bildiği gibi dünyada faiz oranları sıfır seviyesine yakın yerlerde geziniyor. İşte pandemiden dolayı büyük merkez bankaları teşvik paketleri açıkladı. Faiz oranlarını sıfır seviyesine kadar çekti. Ve düşük faiz oranlarına sahip şu an dünya ülkeleri. Biz ise yüksek faiz oranlarına sahibiz. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası niçin böyle bir açıklama yapmış olabilir? Son 3-4 aydır faizler oldukça yüksek seviyelere getirildi. 17 gibi, %17 gibi seviyelere. Ve bununla beraber ülke işte sıcak para girişi oldu. Nasıl oldu bu sıcak para girişi? Şimdi diğer ülkelerdeki büyük fonlar, insanlar, yatırımcılar bakıyorlar kendi ülkelerinde ya faizler sıfır noktasında ya da %1, 0.50 gibi rakamlarda yer alıyor. Paraların kendi ülkelerinde faize koymaktansa bakıyorlar Türkiye'de %17 faiz var, hemen getiriyorlar buraya faize koyuyorlar paralarını. Bu da ne demek oluyor? Sıcak para girişi demek oluyor arkadaşlar. Yani kısa vadede dolar TL'deki geri çekilmenin sebebi aslında bu sıcak para girişi. Peki Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı niçin böyle bir açıklama yapmış olabilir? Eğer ki faiz indirimine gidersek bu sıcak para girişi kesilecek. Hatta yabancı yatırımcı faize koyduğu parayı yavaş yavaş çıkarmaya başlayacak. Bu da dolar TL kurunun tekrardan yukarı yönlü atak sergilemesine neden olacak. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan böyle bir açıklama geldiğini düşünüyorum. Ve böyle bir şey olursa Türkiye daha farklı şoklarla karşı karşıya kalabilir. O yüzden böyle bir şey olmaması için faiz oranlarını yüksek seviyelerde tutuyoruz şu anlık. Peki şu ana kadar her şey normal. Dünyada da faizler yükselmeye başlarsa o zaman bizim ülkedeki faizler yetersiz duruma gelecek ve faizler daha da yukarı çekilmek zorunda kalınacak. Tabii ki kısa vadede bu sıcak para girişini sağlayabilir. Orta ve uzun vadede bunun çok büyük olumsuz etkileri vardır arkadaşlar. Peki dolar TL kuruna bu nasıl yansıyacak? Şimdi işte sıcak para girişi vesaire derken 7'lere kadar geldik. Haftayı da 7.05'lerden kapattık. Şimdi dolar TL kurundaki şöyle hareketleri bir hatırlayalım.
Şimdi kur 7'lerden itibaren 6.80'lerden itibaren bir ralliye başladı ve bu ralliyi çok güzel bir şekilde yakaladık. Kur 8.5'lara 8.60'lara geldiğimizde dedik ki bakın buradan dolar alacak olanlar, yeni yatırım yapacak olanlar, almayı düşünenler ben kesinlikle kendi görüşüm olarak tavsiye etmiyorum dedim. Ve 7.90'ı 7.80'lere hedef göstermiştik hatırlarsanız. Beklediğimiz seviyelerin de altına indi. Zaten bunu şu anda görebiliyoruz. Yani beklenmedik seviyelerdeyiz aslında, bu seviyeleri ben beklemiyordum. Ama 8.5 TL'deyken de 7.90'a hedef göstermek, bu da bence bir başarıdır. Çünkü o zamanlar piyasada şöyle bir algı vardı. Hatta o videoyu çok iyi hatırlıyorum. Altındaki yorumları dahi hatırlıyorum. Ya doları 7.90 ne getirecek? 7.80 ne getirecek? Zaten her şey olumsuz. Rezervlerden bahsediliyor vesaire. Herkesin bildiği haberleri aşağıya sıralamışlardı birçok takipçi. Bu da neyden kaynaklanıyor? Çünkü piyasa yapıcı arkadaşlar bakın yani insanların bu tarz yorum yapması veya da işte zirvelerdeyken daha da böyle enerjiyle saldırması neyden kaynaklanıyor? Çünkü piyasa yapıcı bakın zirvelere yaklaştıkça hep olumsuz haberler gelmeye başlar. Hatırlayın dolar 8,5 TL civarlarındayken sürekli piyasada olumsuz haberler geziniyordu. İşte rezervler, şunlar bunlar, her şeyden bahsediliyordu. İşte piyasa yapıcı 6.80'den 7'den aldığı malı karşısında bir alıcı bulmaya çalışıyor. Bu alıcı da işte bu haberlerle beraber dolar alan insanlar oluyor. Kendisi satmaya başlıyor elindeki malı. Kime? Oradan dolar alanlara. Yani karşısında alıcıyı bulmuş, kendisi satıyor. Belli bir süre sonra bu kur düzeltmeye giriyor, tepkiler geliyor, olumlu haber akışları vesaire. Düzeltmeye bitmesine yakın da olumlu haber akışları piyasalarda bir anda bakıyorsunuz çok olumlu haber akışları gezmeye başlıyor. İşte o olumlu haber akışları gezerken insanlar da şunu düşünüyor diğerleri. Ya daha da düşer bu kur. Baksana buralara kadar geldi. Her şey olumlu, her şey pozitif derken bu sefer de yabancı topluyor. Gene yerli veya işte bilmeyen insanlar panik halinde. Bu sefer de kendi yabancı alıyor ve kuru yukarı götürmeye başlıyor. Yani zirvelerdeyken olumsuz haberler, diplerdeyken de olumlu haberler gelmeye başlar arkadaşlar. Peki şimdi dolar TL'de dip seviyelerine geldik mi? Hemen şöyle açıyorum grafiği, göstergelere bakıyorum. Uzun zamandır uyumsuzluklar var arkadaşlar. 7.40'lardan itibaren. Bakın şuralarda fiyatlar aşağı geliyor ama göstergeler bakın hep aynı seviyede. Yani fiyatlar aşağı gelirken göstergeler yukarı gitmeye çalışıyor. Bu ne demek? Uyumsuzluk demek. Yani burada aslında bir alıcı şeyi var. Yani buralardan bir alım geldi çok belli. Ve muhtemelen piyasa yapıcı buralardan tekrardan toplama eğiliminde olduğunu düşünüyorum ben. Nereden düşünüyorum? İşte bunun için birçok sebep gösterilebilir. Ama ben teknik olarak bakacağım. Fiyat benzerliklerine bakacağım. Mesela şurada arkadaşlar bakın fiyat 8.5 bulduğumuzda işte şuradan bir atak geliyor. 8.5 hop satışı yedik. Bakın şurada bir atak zirve buluyor.
Hop, bir satış geldi. Şimdi buradaki gelen satışla beraber bir tepki hareketi. Gelen satışla beraber bir tepki hareketi. Sonra tekrar bir satış, sonra tekrar bir satış. Nereye geliyor arkadaşlar? Çok dikkat, 200 günlük üstel ortalamaya. Yani dolar TL için hayati öneme sahip bir ortalamaya geliyoruz. Bakın burada tutunmaya çalışıyor, tutunamıyor, hop satış. Burada tutunmaya çalışıyor, tutunamıyor, hop satış. İnsanlar panik olurken vesaire bir tuzak, bir ayı tuzağı. Daha sonra kur buralarda destek buluyor. Geçmişte bakın. Daha sonra 200 günlük hareketli ortalama üzerine gidiyor. Ve tekrardan bir dönüş sağlanmış oluyor. Yani dolar TL'de 6.87 gibi civarlarda yabancının alıma geçtiği düşüncesindeyim ben. Şimdi Merkez Bankası Başkanı'ndan böyle bir açıklama geliyor. Ama dolar daha da fazla aşağı gitmeye başlarsa, sert aşağı doğru hareketler görürsek emin olun Merkez Bankası müdahale edecektir. Çünkü bu kur 8,5 TL civarlarını gördü. Kurun bir anda ne kadar hızlı yükselmesi olumsuzsa hızlı düşmesi de, yani 3-4 aylık süreçte 1,5-2 TL düşmesi de olumsuzdur arkadaşlar ülke için. Çünkü hedeflerin hiçbirisi tutmaz. Ne enflasyon ne diğerleri, hiçbirisi tutmaz. Ve yabancıya şu imkanı sunmuş oluruz. Ucuzdan dolar alma imkanı. Bu da daha büyük şoklarla karşı karşıya kalmamız demektir. Niçin? Çünkü ucuz doları yabancı alır bu sefer ve ülkeden para çıkışı olmaya başlar ve daha büyük şoklar bizi bekler. İşte bizim zaten bunları konuştuklarımızı Merkez Bankası hayli hayli biliyor. O yüzden aşağı daha da inmeye başlarsa emin olun en büyük müdahaleyi Merkez Bankası yapacaktır bence. Ve dolar TL'de bu seviyelerde dip bulup tekrardan yukarı dönmesini bekliyorum. Yani satışın işte şuradan net olarak dip bulacak dememiz mümkün değil hepimizin bildiği gibi. Ama 6.87 civarları bence yabancının da alıma geçtiği bölgedir. Bu civarlarda sanki bir dip bulup tekrardan yukarı döneceğiz gibi en azından bir tepki yükselişini başlayacak diye düşünüyorum ben. Evet, şimdi gram altından önce şöyle kısaca bir ons altına bakalım. Altının küresel fiyatına bakalım. Sonra daha sonra içerideki TL ayağına bakalım arkadaşlar. Şimdi ons altın tarafında tekrardan 1790'lara doğru bir satış yedik. Bu satış önemliydi. Fakat buradan destek bulması da önemliydi bana göre. İşte 1770-1790 arasında bakın tekrardan bir alım geldi buradan. Bu çok önemliydi. Niçin önemli? Burada bir ikili dip ihtimali üzerinde duruyorum ben ons altın tarafında. Ve burada bir ikili dip yaptıktan sonra en azından önümüzdeki 1-1,5 haftalık süreçte ons altın tarafında şöyle 1850-1880'e doğru bir çıkış hareketi beklenebilir 2-3 haftalık süreçte arkadaşlar. Ya buradan destek bulması önemliydi. Ve dünyada da biliyorsunuz yani ons altın evet hani uzun zamandır bir yatay düşüş eğiliminde. Kimi zaman tabii ki eski seviyelerine doğru ataklar geliyor. 1960, 1970 dolarlara doğru. Ama baktığımız zamansa uzun zamandır aynı bant içerisinde gidip geliyoruz. Yani ons altında aslında yükselmesi için ortam müsait.
Teşvik paketleri açıklanıyor. Dünyada virüs patlamış durumda. Her ne kadar aşı çalışmaları vesaire olsa da son 2-3 haftadır dünyadaki en yüksek ölüm rakamları açıklandı. Birçok ülkede patlamış durumda. Ons altın yukarı gitmemesi için hiçbir sebep yok. Fakat yatay süreç devam ediyor. Muhtemelen küresel olarak baktığımızda arkadaşlar 1700'lü civarlardan dünyada alımların gerçekleştiğini ben düşünüyorum ons altın tarafında. Kısa vadede ise bakın buralarda bir destek buldu. 1780-1790. Burası destekli. 2-3 haftalık süreçte 1850-1860'a doğru bir çıkış hareketi çok normal olacaktır. Peki gram altına bu nasıl yansıyacak? Şimdi gram altın tarafı da tabii ki ons altın yatay bantta olması, en önemlisi de dolar TL'nin beklenmedik şekilde geri gelmesiyle beraber, yani beklentilerin dışında hareket etmesiyle beraber gram altın tarafı da oldukça geriledi. Baktığımız zaman 400 TL desteği dikkat çekiyor. Yani bu civarlarda az çok bir dip bulacaktır diye düşünüyorum. Ve gram altın tarafında tekrardan ons altın 1850-1860 hareketiyle 430-450'ye doğru ilk etapta çıkış hareketi bizi bekliyor olabilir. Bunu da bilgisini vermiş olayım. Şimdi gümüşe bakalım hemen. Gümüş tarafı daha güçlü tabii ki. Zaten ons gümüş rasyosunda da gümüş öne geçmiş durumda arkadaşlar. Bu güçlü duruş gümüş tarafında devam edecektir. Gümüş tarafı ile ilgili zaten pozitif duruşumuzu biliyorsunuz. Kısa vadede hemen şöyle hareketi değerlendirelim. Bakın buralarda bir destek buldu. Geçtiğimiz pazar günü gap'li açmıştık. 29-30 dolarlara kadar geldik. Bu gap'i geri alacağını yazmıştım Twitter tarafında, aldık. Ve bir miktar daha satışla beraber 25.50'ler test edilmiş. 25.50, 25.80 destekli. Gümüş dolarda da muhtemelen 27.80 ve 28.20 arasına doğru birkaç haftalık süreçte bir atak bekliyorum ben. Gümüş dolar tarafında. Tabii ki orta ve uzun vadede pozitif duruş devam ediyor. Uzun vadede 30 dolarların üzerinde kapanışlar geleceği düşüncesindeyim ve 35 hatta 40 dolarlara doğru gümüş dolar tarafında hareket devam edecektir diye düşünüyorum. Gram gümüş TL'ye bakalım. Şimdi gram gümüş TL tarafı bir ayağı TL, bir ayağı da gümüş, küresel bir fiyatlamaya sahip. Dolar TL geri geldiği için gram gümüş TL'de de hani alım fırsatları vardı. Ama gümüş dolar güçlü durduğu içinse gene böyle 7'ye doğru bir çıkış yakaladık arkadaşlar. Şimdi gram gümüş TL'de bana göre 5.90 altındaki her harekette benim için bir fırsattır. Kademeli olarak 5.90, 5.70 kendim değerlendiririm. Üzerindeki hareketlerde 6.20 üzerindeki kapanışlarda 6.60 ve 6.80 hatta 7'lere doğru çıkış hareketi normal olacaktır. Bakın uzun zamandır 7-8 aydır bu bant arasına gidip geliyoruz. Al sat yapanlar zaten Değerlendirdi bu bölgeyi. Ve bu bölge içerisinden de ilerleyen zamanda özellikle gümüş dolar üzerinde 30 dolar üzerinde kapanışlar geldiğinde bu bant içinden çıkacağız arkadaşlar. O zaman ise 7 üzerinde kapanışlarda 8-8,5 TL'ye doğru ilk etapta gram gümüş TL tarafında çıkış hareketi geleceğini düşünüyorum ben. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Daha sonraki videolarda devam edeceğiz değerlendirme. Haftaya bu şekilde başlayacağız gibi duruyor. Bu hareketlere dikkat edelim arkadaşlar. Videoyu beğeni atıp aşağıda yorum bırakmayı unutmayalım. Hoşça kalın.